Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Buraya kadar açtık. Bugünden beri dalga çıkarta çıkarta canım çıktı. Yani rahat kafayla da çalışamıyorum çünkü yukarıdan aşağı ayı yukarıda yatay. Yani bazen yukarıdan aşağı sesleri geliyor. Yani o yüzden mecbur durup dinlerim, beklerim. Bugünden beri ancak bu kadar inebildim arkadaşlar. Vallahi. Şu ara biraz şuranın dolgusunu boşaltayım, ondan sonra bir çizim daha yapıp çıkacağım. Akşama kalmamam lazım çünkü. Yani şu anda erken saat belki ama ayının ne zaman çıkacağı belli değil. O yüzden fazla geçe kalmayacağım. Yani şuranın dolgusunu boşalttıktan sonra arkadaşlar bir çizim yapacağım Allah nasip ederse inşallah. Şurada büyük, şu büyük bakaya direkt karşısında var. Ama şu bayağı büyük. Yani olduğu yere kapatmış orayı komple böyle. Bakalım ne yapacağız? Şu dolguyu biraz boşaltayım. Ondan sonra durdurup en son çizimden çıkacağım Allah nasip ederse de bakayım boşaltabilir miyim şu dolguyu çabuk çabuk buradan. Yani zor arkadaşlar. Vallahi zor. Sabahtan beri ayılan mücadele et, buralan mücadele et yani ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaş. Ne zaman nereden çıkacağı belli değil. Yani rahat çalışamıyorum. Vücut yoruluyor, bir de beyin yoruluyor. Sürekli düşünüyorsun. Gelir mi, gelmez mi? Nereden çıkar, nereden çıkmaz? Tamam. Bir atabilsem hayırlısı da boşaltabilsem. Ondan sonra en azından rahat rahat çizimini yaparım. Burayı bir an önce bitirmem lazım ama karşı tarafa koydum. Şu giriş gibi görünen yerin oradan boşluğun oradan çıkarttığım bir taş vardı. Ben öyle bir şey bekledim zaten. Hani oksit malzemenin oksidinin vurduğu bir taş bekledim. O taşın oradan çıkmışlar. O alttan. Bu oranın taşı çok farklı. Yani o altının taşı dolgusu. Böyle taşı ufaltmışlar bildiğin. Dökmüşler oraya.
Şimdi bakayım kaç dakika oldu da durdurayım onu da en azından şurayı bir boşaltayım hayırlısıyla. Kaç dakika olmuş? 3 dakika. Şunu bir durdurayım. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese kazasız belasız Rabbim bol bereketli nasipler ve kazançlar versin arkadaşlar. Evet. Sabahlan gelmişim vallahi sabahtan beri. Ha, burada dolgu boşaltıyorum. Şimdi şu üstteki iki tane solda görünen kayayı alacağım buradan Allah nasip ederse. Şurada bir tane vardı büyük. Belki bir saat onunla uğraştım onu çıkartabilmek için. Yani sonunda onu çıkarttım attım. O önündeki dolguları boşalttım. Burada dolgu vardı zaten. Buraya kadar dolguydu. Onu boşalttım. Şimdi nasipse inşallah şunları bir düzenleyeyim şurayı. Onların ikisini yuvarlayayım buradan aşağı. Gitsin bakalım nereye kadar gidecek. İnşallah şu telefonu vurup aşağı atmaz buradan. Telefonu şöyle bırakayım ben. Bakalım. Ya nasip ya kısmet. Evet arkadaşlar şurayı bir düzenleyeyim ben. Zor arkadaşlar, gerçekten çok zor. Yani tek başına olduğun zaman çok zor. Yani insan yoruluyor. İster istemez. Kimse yok. Ayıyla mücadele ediyor. İnsanlarla mücadele ediyor. Buralarla mücadele ediyor. Cinlerle mücadele ediyoruz. Yani her türlü mücadeleyi biliriz burada arkadaşlar. Burayı aldım dedim. Şimdi bunlar gelirse burada kalmasınlar. Direkt aşağı doğru yuvarlansınlar. Ya inşallah ağaca vurur da telefonu düşürmez ağaçtan. Çünkü tamam önündeki ağaca koymuşum telefonu mecbur. Yeri yok. Şimdi vurayım da önümüz açılsın. Bunları verelim aşağı. Bakalım altta bizi neler bekliyor. Dolguna dolgu arkadaşlar komple. Ne kadar aşağı inerseniz dolgu çıkar. Başka bir şey yok. Yan tarafta tünelden gelen merdivenler olduğu için arkadaşlar buralar komple dolgu. Olduğu gibi dolguyu doldurmuşlar yani. Şurada ne yaparsan yap. Komple dolgu. Benim şimdi şu üste çıkmam lazım ki gelirse buradan üsttekilerin de ne yapacağı belli değil. Gelir nedir Allah göstermez. Sıkıştırmasın beni diye. Ben böyle bakayım. Alabilirim bunları. Evet arkadaşlar. Bunları Lazım. Şu önümüz açılsın. Yani. Evet. Kaldı bu taş. Bu. Ama bunun altında şu var arkadaşlar. Şu taş şurada şu kayanın üzerinde. Benim girişim böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle. İçeriye normalde de. Nasıl olacak, ne yapacak bilmiyorum. Gücüm yetecek mi, yetmeyecek mi? Burada mı yanına? Bakacağız ya nasip ya kısmet. Arkadaşlar. Artık nereye kadar gidecek? Ne yapacak bilmiyorum. Şunu bir atabilsem. Hep çamur arkadaşlar. Yağmur yağıyor. Kaç gündür yağmurluydu. Dün de yağdı. Bura komple çamur yani. Çalışmak da çok zor. Çamurdan dolayı. İnşallah yola inmez. Öyle yuvarlayalım da bari işte. Dursun orada dursun biraz. Belki abına vurur da durur. Oo. Ağaçların üstünden geçeydi. Ama yapacak bir şey yok. Ağacın üstünden altından devam edecek artık. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunu nasıl atacağım? Oh gitti. Gitti. Çok güzel. Bura ağaca kal. Oh. İnşallah kalır abi yerden. Bakalım. Kıra kıra gidiyor vallahi. Hala devam et. Dur işte be. İnşallah kalmıştır. Ses kesildi. Hala gidiyor ya. Ne kesilmez. Herhalde durdu.
Ne bileyim arkadaşlar, vallahi böyle işte sıkıntı üstüne sıkıntı. 6 dakika olmuş, neyse kapatayım onu da. O yüzden video atarken rahat atarım. Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Buranın dolgusunu boşalttım. Komple. Şimdi çizimini yapayım, çıkacağım arkadaşlar. Çünkü akşam oluyor artık. Yani bir de ayı sıkıntısı var. Artık Allah göstermesin yani. Giderken saldırır maldırır. Erken çıkmam lazım. Şimdi saat geç kaç oldu? Saat de 3 falan oldu herhalde. Neyse şuraya güzel yürüyor değil mi? Tamam. Evet. Çizimimizi yapalım arkadaşlar. Burası yaklaşık 3 metre oldu arkadaşlar. Evet. Komple kayalar üst üste tuzaklı. Bu arada şu kayalar artık nedir ne değil bakacağız. Bir çizim yapayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir bakalım. Nereye atacak bizi? Direkt içeri. Yani burada tünel yok arkadaşlar. Bakın hatta şöyle yapalım. Gidelim. Bakın arkadaşlar. Burada tünel falan yok. Hiçbir şey yok. Ve devam ediyor ileriye doğru. Yani kapak orada. Oradan direkt içeri gireceğiz. Biz şimdi gidelim. Evet. İçeriye doğru. Şimdi oradan ne kadar göründü bilmiyorum arkadaşlar. Yani benim çünkü telefonu koyacak başka hiçbir yerim yok. Evet arkadaşlar bak. Burada atıyor. Burada atıyor. Tekrar bıraktım. İçeriye girdim. Tekrar burada atıyor. Yani kapak şurada arkadaşlar. Heh. Kapak tam şu taşın altında. Şu arada. Ben hatta şöyle geleyim. Oradan da daha rahat görürsünüz. Bakın arkadaşlar. Bu kapağın kalınlığını vereyim şimdi. Heh. Kapak tam burada arkadaşlar. Şu taşların tam altında. Şimdi şuraya bir bakalım, boşluk var mı yok mu? Bakın arkadaşlar burada boşluk yok. Şimdi geri çıkalım. Kapağın olduğu yere gelelim. Evet arkadaşlar. Boşluğumuz burada. Bak. Burada boşluğu algıla. Yani kapak burada. Tünel hattı yok oradan gelen tünel hattı. Buradan direkt giriş var arkadaşlar. Bismillah. Şimdi derinliğine bir bakalım da. Açayım onu. Boşluk moduna alayım. Evet aç. Boşluk modu. Ama buralar sıkıntılı arkadaşlar. Tehlikeli. Yani hep olduğu gibi tuzaklanmış. Bakalım ne kadar verecek bize arkadaşlar. Yani altındaki yapıyı mı? Altta bir yapı daha mı var? Ben anlamadım ya.
Bakacağım ya. Şimdi arkadaşlar, bunlar normalde bir metre bile kalmadı. Yani yarım metre falan gibi gösteriyor. Ama şu beni yanılttı. Şuna bir daha bakacağım. Bakalım bu niye böyle yaptı? İkisinde de aynı ölçü vermesi lazım. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi oldu. Evet. Evet. Aynen öyle arkadaşlar. Bir daha alalım. Deminki beni bayağı bir şaşırttı, yanılttı yani. Evet. Bir daha alalım. Evet arkadaşlar. Yani buradan oraya fazla bir şey yok. Bir daha tekrar alalım. Bakın arkadaşlar. Yarım metre. Evet. Şimdi girişin önünde malzeme var arkadaşlar. Altına aldım onu şu anda. Bakalım ne yapacak. Evet. Bakın arkadaşlar. Evet. Beni kaldır diyor. Döneceğim diyor. Bakın arkadaşlar. Altını bunu da bir alacağım. Sanki aynı şeyi verecek. Aynen. Şunu bir de deneyeceğim arkadaşlar. Şuradaki boşluk modunu şöyle alacağım. Evet. Oturduğumuz zaman da aynı ölçüyü veriyor arkadaşlar. Evet. Aynı ölçü.
Evet arkadaşlar. Videoya nasipse inşallah reis atacağım. Ben şimdi çıkıyorum. Yani buradan bir de gitmesi var şimdi. Gelirken ayrı bir sıkıntı, çalışırken ayrı bir sıkıntı, bir de gitmesi var. O ayrı bir sıkıntı zaten. Çünkü o yukarıda geçiş yolumun hemen yan tarafında yatıyor. Yani artık inşallah bir sıkıntı yaşamazdık. Evet arkadaşlar, Rabbim herkese kazasız belasız bol bereketli nasipler versin. Hayırlı akşamlar diyelim. Allah'a emanet olun. Saygılar arkadaşlar. Nasipse reis atacağım. Reis de inşallah yayınlar izlersiniz. Allah'a emanet olun.